Herkese merhaba, ben Buse Kaya. Bugün ses olaylarına ünlü daralması ile devam ediyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kuralı bir konuşalım. Ünlü daralmasının kuralı nedir? Kural şudur. A, E ile biten bir sözcüğe ihtiyacımız var en önce. A, E ile biten bir sözcükten sonra yor eki, şimdiki zaman kip eki ya da Y kaynaştırma ünsüzü geldiğinde buradaki A, E ünlülerinin yani geniş ünlülerin I, I, U, Ü dar ünlülerine dönüştüğünü göreceğiz. Yani aslında buradaki geniş ünlülerin daralıp I, I, U, Ü ünlülerine dönmesinin sebebi başlı başına nedir? Yor ekidir ve Y kaynaştırma ünsüzüdür. Bunların daraltıcı etkisi vardır. Şimdi bakalım nasıl daraltıcı etkileri var? Örnekler üzerinden anlamaya çalışalım. Diyelim ki karşımıza arıyor sözcüğü geldi. Altı çizili bir şekilde ve hangi ses olayı var bulmamız isteniyor. Hemen köküne bakalım. Bunun kökü aradır. Ara, sonradan yor eki gelmiş. Yor ekinin etkisiyle bakın sözcüğün kökü hangi ünlüyle bitti? A. Yani bizden zaten kuralda bizden bunu istiyordu. Kökü A ile bitmiş, geniş bir ünlüyle bitmiş. Yor ekinin etkisiyle A daralmış, bakın I'ya dönüşmüş. Yine bekliyor. Aslında bekten gelir bu sözcüğün kökü. Bekten bekle olmuş, yapım eki almış. Ama bakıyoruz sözcük, beklemek sözcüğü A, E ünlülerinden biriyle bitmiş. Yani geniş bir ünlüyle bitmiş. Sonra yor eki gelmiş. Yor ekinin etkisiyle yine buradaki geniş ünlü daralmış, i'ye dönüşmüş arkadaşlar. Sonra diliyor sözcüğü, bunun kökü aslında dildir. Dilden dilemek olmuş, yapım eki almış. Ama şu haliyle baktığınızda dilemek sözcüğü A, E ünlülerinden biriyle bitmiş. Sonra yor eki gelmiş ve yor ekinin etkisiyle yine buradaki E i'ye dönüşmüş. Anımsıyor, anımsamak, bakın A ile bitmiş, A ünlüsüyle bitmiş. Yor eki tabii ki bunu daraltacak. Sonra bu da daralıp i'ya dönüşmüş oluyor. Anlaşıldıysa diğer tarafa geçiyoruz. Şimdi burada şöyle bir uyarı yapmam gerekiyor. Daralma olumsuzluk ekleri olan ma, m eklerinin üzerinde de olabilir. Olumsuzluk eklerinde de ünlü daralması gerçekleşebilir. Yine ma, m'den sonra bakın bakmıyor, bakma, sevmiyor, sevme. Hemen bu ma, m'lerden sonra ne gelmiş yine? Yor eki gelmiş. Yor eki geldiyse bakıyoruz zaten buradaki olumsuzluk ekleri A ve E sesleriyle geniş ünlülerle bitmiş. O zaman yor eki bunları yine daraltacak. Ve buradaki ma, m'nin daralıp neye dönüştüğünü görüyoruz bakın. I ve i'ye dönüştüğünü görüyoruz. Bırakıyor. Kök nedir? Bırak. Atıyor. Kök nedir? At.
Ne dikkatimizi çekti? Bunlar A ya da E ile bitmemiş ki yor eki neyi daraltacak? Bakın sonlarda bir geniş ünlü göremiyoruz. O zaman ezbere gitmeyin. Her yor ekini gördüğünüz yerde de ünlü daralması var sanmayın arkadaşlar. Bırakıyor, atıyor deyip de hani böyle zihninizden düşünüp sanki burada bir ünlü daralması varmış gibi yorumluyorsunuz. Dikkat edin, sözcükler A, E ile bitmemiş. Dolayısıyla istediği kadar yor eki gelsin, istediği kadar yor eki alsın. Hiçbir şekilde buralarda daralma yoktur. Anlaşıldıysa o zaman geçiyoruz. Şimdi Y kaynaştırma ünsüzüne dikkat edelim. Az evvel gördüğümüz örneklerde çoğunlukla ünlü daralmasına ne sebep olmuştu? Yor eki. Şimdiki zaman kip eki etkili olmuştu. Şimdi burada göreceğiniz örneklerde de Y kaynaştırma ünsüzünün daralmaya etki ettiğini göreceksiniz. Bakalım, diyelim ki altı çizili bir sözcük geldi. Diyecek sözcüğü geldi. Hemen düşünelim. Bu aslında demek fiilidir bunun kökü. Arkadan ünlüyle başlayan ne gelmiş? Acak, ecek eki. Tabii şimdi biz bunu nasıl telaffuz edeceğiz? Araya bir kaynaştırma koymalıyız ki daha rahat söyleyelim. Yoksa diyecek dememiz gerekir. Bu da bizi zorlar. Telaffuzu kolaylaştırmak için kaynaştırmayı koyduk. Kaynaştırmanın etkisiyle bu sefer ne oldu? E geniş ünlüsü i'ye dönüştü. Yiyince hemen bakalım bunun kökü yemek. Bakın A ya da E ile bitmesi gerekiyor demiştik. E ile bitmiş. Arkadan ünlüyle başlayan ek gelmiş. Ye ince demiyoruz biz. Bunu kolaylaştırmak için söyleyişi kaynaştırmayı oraya koyduk. O zaman diyecek, yiyince, yiyecek, yiyip gibi sözcüklere dikkat edin. Bir şey geldi aklıma. Diyecek sözcüğünü söylerken aklıma geldi. Deyip diye mi yazılır yoksa deyip diye mi? Şimdi bu sözcük bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Bakın kaynaştırma gelmiş ama daralma olmuş mu? Olmamış. Aklınızda olsun. Bakın bu da güzel bir örnektir. İstisnalardan biridir. Kaynaştırma almış olmasına rağmen biz hiçbir zaman deyip diye yazmıyoruz. Bu zaten bir yazım hatası olur. Bu şekilde yazmıyoruz. Deyip diye yazıyoruz. Doğrusu bu şekilde. Geldik buraya. Yine özellikle dikkat etmenizi istediğim iki tane kelime var. Niye ve diye sözcükleri. Bunları da nerede görürseniz görün ünlü daralması olduğunu unutmayın bu iki sözcükte. Çünkü niyenin kökü nedir? Diyenin kökü demekten gelir. Sonrasında yönelme halekleri gelmiş.
Bizim yine ne yapmamız lazım? Ortalara birer kaynaştırma ünsüzü koymamız gerekiyor ki daha kolay söyleyelim. Ve kaynaştırmaların etkisiyle de ne oldu? Geniş ünlüler daraldı, i'ye dönüştü. Umarım anlaşılmıştır. Ünlü daralması bu şekildeydi arkadaşlar. Yor ekinin ve y kaynaştırma ünsüzünün etkisiyle aslında biz ünlülerin daraldığını gördük. Ama hangi ünlülermiş bunlar? Tabii ki A, E geniş ünlülerinin daraldığını gördük ve I, I, U, Ü'ye dönüştüğünü örneklerle anlamış olduk. Evet, konuyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, yorumlarınız benim için çok önemli. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın ki zamanında haberdar olun videolardan. Abone olup dersleri kaçırmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.